Beni çek, beni çek.
Yanlama çeker.
Ha, hala balığa bak, hala balığa bak.
2 kilo 20 gram abi. 2 metre 4 santim. Ali abi diyor 2 gün sonra orkunu söküyorum Allah.
Birazdan mı çıkmış acaba?
Ali abi. Abi bundan sonra mı çıktı? Bilmiyor abi. Ya orkunu söküyorum diyor aramış. Abi oradan bizim arkadaşlar. Emrah, abi sen abla.
Kafası gidince ufalıyor. Yok yok yazık.
Kılıç balığı Ege'den getirdik. Genellikle Saros Körfezi'nde çıkar. Elazığ'a gelen en büyük kılıç balığı. 2 metre 4 santim boyunda, 53 kilo ağırlığında, zaten genel olarak en fazla 5 metre ve 150 kilo ağırlığına kadar çıkabiliyor. Dediğim gibi Elazığ'a gelen, bugüne kadar gelen en büyük kılıç balığı. Bu tür balıkları şehrimize getirmeye çalışıyoruz. Müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz. Yani sonuçta biz sahilden, denizden biraz uzak olduğumuz için vatandaşların yoğun bir ilgisi var. İlk defa görenler oluyor. Bayağı memnuniyet içerisindeyiz biz de. Et halinde satılacak, kilo kilo satılacak.
Başka bir şey lazım mı?
Valla ben ilk defa görüyorum ben de. Yani ben de yabancıyım, ilk defa bunu böyle görüyorum. Ya 60 yaşındayım, daha ilk defa görüyorum bunu ya.
İlk defa kılıç balığını gördüm. Geldim, baktım, inceledim. Gerçekten çok güzel, çok ilginç bir balık. Hayatımda ilk defa gördüm, şaşırdım. Evet, televizyonlarda görmüştüm. İlk defa gerçekte görüyorum.
Tamam o zaman dur ben de çıkalım.
En sevdiğim.
Bir defa denizde misin?